Evet, selamlar YouTube. Yine değişik bir oyuna sizlerin karşınızdayım. Oyunumuz Fluffy Sailors. Doğru okudum mu? Pek emin değilim. Yine roguelike bir oyun. Çok özür dilerim. Steam sayfasına girdim. Ses bir anda yükseldi. Roguelike deniz savaşı oyunu. Mart iki bin yirmi beşte çıkacak. Türkçe dil desteği göstermiyor. Ben de ilk defa oynayacağım. Bakalım nasıl bir oyun. Kanalıma abone olup yorum atıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu an Kick'te aynı zamanda canlı yayındayım. Evet, fareyiz. Prenses fareyle falan konuşuyoruz. Sadece konuşma falan mı var? Çok konuşma sevmiyorum abi oyunlarda, yalan yok. Evet, şimdi. Welcome on board kaptan. Space continue. Ha, ben de kendiliğinden geçecek sanıyorum. Tamam, burada yerlerimizi gösteriyor. Bakış açısı bu. W. Ha, bir kez W'ye bastık mı? Tamam. Tamam. Aha. Dın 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 dın. Fareler vurun. Lan lan lan. Vurduk mu? Vurduk. Kaçma. Fare mi atıyoruz biz? Ne yapıyoruz? E, niye vurmadı? Lan oğlum, sağ tarafa atacağım. Çok kötü vurduk. E, yine oraya attı. Ben nasıl buraya atacağım? Tam anlamadım nereye atacağını. Korsan. Korsan fareler. Fare yerine kedi olsak daha iyiydi ya. E, canım az. beş W W. Ha. Hello yer. E, niye soldan atıyor? Ha, bir saniye. Sağdan sağ klik mi? Abi harbiden düz mantık. Bir de sol altı okumadım ben. Geminin yanında da gösteriyor. Olduğu zaman. Hop. Bu kadar. Son vuruş. Haydi bakayım.
Zevkliymiş oyun ha. Ahmet'im hoş geldin. Bu ne lan? Rakun mu? Aa, rakunlar. Acaba başka hangi hayvanlar vardı? Benim canım az ya. Enemy. Lan yanlış el attık. Ee, keşke can verseydi bize oyun. Ha, okey. Yine konuşmalar. Ha tamam. Roguelike oyun unuttum. Ölmemiz gerekiyor abi roguelike oyunlarda, cana gerek yok. Şimdi trading. Ha, speed bus. iki mi diyor ne? Bana bir sonraki upgrade iki. Next upgrade üç. Haydi bakalım. Aa tamam, öldürüp öldürüp geleceğiz. Burada kendimizi tamir falan edeceğiz. Şimdi sağ klikle tak diye vuracağım. Sonra şöyle döneceğim. Sol klikle vuracağım. Olmadı. Bir daha dön. Sağ klik. Çok uzağa vurmuyor ya. Sonra bir daha dön. Sağ klik. Güzel. Nereye attı oğlum beni? Buraya vuramadık. Oha. Dur lan. Güzel. Öyle batırırlar adamı. Şurada bir kutu var ama. Bu nasıl gemi lan? Yukarıda da bir şey ilerliyoruz bu arada. Ben can basacağım, can. Can basacağım ben. Durun. Ne oldu lan? Niye kaçıyorsun? Güzel. Ben niye hiç yarım canlı bir gemiye denk gelmiyorum peki? Oğlum araya almayın beni.
Daha çok vuramıyorum. Param bitti. Aa, mermim bitti. Hemen bir dash. Hmm, böyle bir süre sonra beklemem lazım herhalde. Gemi özelleştirme falan var mı ya? Bir de er- bayağı erken erişim. Oyun Mart'ta çıkacak. Aa, yine mermim yok. Dur, mermiyi şuradan mı alacağız? Eksi otuz para artı on. Aynen, mermi oradaymış. Okey. Nasıl yanımdaydı ya. Yine mermim bitti ya. Vurma. Bu denizdeki tüm herkesi indirdim değil mi? Şu lootları alalım o zaman. Güzel. Başka var mı? Başka bir yerde loot falan. Yok değil mi? O zaman can basalım kendimize. Eksi elli. Bende otuz dört var. Hop. İkiniz de yaralısınız ha. Ben de yaralıyım. Üçünüz de yaralısınız. Bari birinizi öldürün. Bas canı. Hadi bakayım gelin şimdi. Oğlum gerçi yine bir canım lan. Of ne kaçtım. Hayır. Yine param yok. Bir canım. Çok güzel.
Oy! Hayır. Çekilin ulan. Of, böyle de mi vuruluyor lan? Çok iyi. Şimdi bir mermi alalım. Bir can. Var mı etrafta loot? Değişik bir atmosferi var yani oyunun. Değişik oynanış var. O ne lan? Aa, kediler. Hadi bakayım. Bende yine can yok. Rakun. Aa, mermisi mi yok lan? Lan kaçırdık boşuna. Varmış mermisi. İki pointim var ama altı basamıyorum. Yine oyna. Oynamaya gerek var mı ya? Oyunumuz böyleydi işte. Kafi bence. Çok beğendiğimi söyleyemem. YouTube'daki arkadaşlar Kick'e gelirse ama böyle daha fazla oyun görür. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın.